Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Çok kıymetli umreci kardeşlerimiz. Şu gördüğümüz sarı ev sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya geldiği ev.
Peygamber Efendimizin dünyaya geldiği ev. 571 yılı.
Aylardan Nisan ayı veya Hicri Rabiul Evvel ayı.
Aylardan Nisan ayı.
11'i 12.ye bağlayan gece.
Hicri 11'i 12'ye bağlayan gece.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu evde dünyaya geldi. Size teferruatını şeyde anlattım değil mi? Amine annemiz diyor ki Muhammed'im doğdu, beni kaldırın göreyim dedim. Baktım ama diyor başını secdeye koymuş, şu parmağını şu şekilde kalkıp ümmeti, ümmeti, ümmeti diye ağlarken duydum Efendimiz. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hamile olduğum zaman içerisinde hiçbir gün zahmet çekmedim. Gebelik sıkıntısı çekmedim diyor Amine annemiz. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğdu. Onu kucağıma aldım ama diyor bir türlü şey olmadı. Göremedim. Bir duman geldi kapladı. Hemen diyor acaba bu duman nerede, niye geldi falan diye düşünürken diyor bir ses geldi kulağıma. Muhammed'i alın ve dünyanın her yerini gezdirin. Onun doğumundan herkes haberdar olsun diye diyor kulağıma bir ses geldi. Ondan sonra diyor tam doğum gerçekleşeceği zaman biraz heyecanlandım ama geldi bir akkuş kanadıyla hemen arkamı sıvadı kuvvetle, hemen bir melek geldi, beyaz bir melek arkamı sıvazladı. O anda diyor bütün o sıkıntım ve bütün titremem geçti. Hemen elime bir kase su verdiler, sundular bir cam dolusu şerbeti. İçtim anı oldu cismim nura gark, edemedim kendimi nurdan fark diyor. Onu da içince diyor bütün vücudum nur oldu, Muhammed'im dünyaya geldi. Muhammed'im dünyaya geldiği günden itibaren, geldiği gün.